Evine gönderilen paketi açmak isterken patlayan bomba nedeniyle hayatını kaybeden Bahriye Üçok, İslam'dan Dönenler, Yalancı Peygamberler, İslam Devleti'nde Kadın Hükümdarlar adlı 3 kitap yazmıştır. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz? Bahriye Üçok 1919 yılında Trabzon'da doğdu. Türk tarihçi ve siyaset bilimci, Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin ilk kadın akademisyenidir. Mehmet ve Nadire Bektaşoğlu çiftinin kızıdır. Temmuz 1954 tarihinde Kumru isminde bir kızı olmuştur. İlk ve ortaokulu Ordu'da okuyan Üçok, Kandilli Kız Lisesi'ni bitirdi. Yüksek öğrenimine Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Orta Çağ İslam Tarihi bölümünde devam etti. Bu bölümü de bitiren Üçok, Samsun ve Ankara'da 11 yıl lise öğretmenliği yaptı. 1953 yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesi oldu. Aynı zamanda bu fakültenin ilk kadın öğretim üyesidir. 1957 yılında doktor, 1964 yılında İslam Devletlerinde Kadın Hükümdarlar adlı çalışmasıyla da doçent olmuştur. Arapça ve Farsçayı iyi derecede bilen Üçok, Kur'an'a bağlı kalarak İslam dinini çağdaş, gerçekçi ve dinin özünde bulunan hoşgörüyle yorumladı. Bu nedenle 1960'lı yıllardan itibaren tehditler almaya başladı. Kendini güvende hissetmediği için akademik çalışmalarına ara vermek zorunda kaldı. 1971 yılında Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay tarafından kontenjan senatörü seçildi. Böylelikle aktif siyasete atılarak 6 yıl boyunca Cumhuriyet Senatosu divan üyeliği yapmıştır. Siyasi tercihini Cumhuriyet Halk Partisi'nden yana kullanan Üçok, 1977'de CHP'ye katıldı. 12 Eylül'den sonra açılan Halkçı Parti'nin 1983'te kurucu üyesi oldu. Daha sonra 1983 seçimlerinde de bu partiden Ordu Milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdi.
1986'dan itibaren Sosyal Demokrat Halkçı Parti üyesi oldu. Ardından 1990 Eylül'ünde bu partinin parti meclis üyesi seçildi. Kasım 1988'de televizyonda yapılan bir açık oturumda İslam'da örtünmenin ve oruç tutmanın zorunlu olmadığı iddialarına dayanan açıklamaları üzerine birçok tepki çekti. Üçok, 6 Ekim 1990 günü Ankara'nın Çankaya ilçesindeki Köroğlu Caddesi'nde bulunan evine Ekspres Kargo tarafından ulaştırılan ve gönderici olarak İlmi Araştırmalar Vakfı'nın göründüğü kitap paketini 16.30'da aldı. Paketi kapısının önünde açmaya çalışırken paketin içine yerleştirilmiş olan bomba patladı. Ağır yaralı olarak Hacettepe Tıp Fakültesi acil servisine kaldırılan Üçok, saat 20 sularında burada yaşamını yitirdi. Cenazesi 9 Ekim günü Maltepe Camii'nden kaldırılmış ve Karşıyaka Mezarlığı'na defnedilmiştir. Cinayeti İslami Hareket adlı örgüt üstlendi. Ertesi gün Cumhuriyet Gazetesi'ndeki haberde olay şöyle aktarılmıştı. Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Turan Dursun'dan sonra türbana karşı tavrı ve laikliği savunmasıyla tanınan SHP Parti Meclis Üyesi Bahriye Üçok da suikast sonucu öldürüldü. İstanbul'dan Ankara Çankaya'daki evine özel bir kargo şirketiyle yollanan kitap paketini açan Üçok, içindeki bombanın patlaması sonucu ağır yaralandı. İki kolu ve bir bacağı kopan Üçok, kaldırıldığı hastanede ameliyata alınamadan öldü. Bombalı paketi kabul eden, kargocu kız olarak da tanınan Gülay Calap uzun süre ortadan kayboldu. 16 Ocak 1999 tarihinde İzmir'de PKK'nın yan kuruluşu olarak sayılan Devrimci Halk Partisi'nin İzmir sorumlusu olarak gözaltına alındı. SHP Parti Meclis üyesi olan Doçent Doktor Bahriye Üçok, katledildiği sırada SHP için bir laiklik raporu hazırlamaktaydı. Üçok, katıldığı toplantılarda sık sık laiklik, kadın hakları ve irtica tehlikesi üzerinde durmuş ve laikliğin savunucusu ilahiyatçı olarak tanınmıştı. Fransızca, Arapça ve Farsça bilen Üçok, İslam'dan Dönenler, Yalancı Peygamberler ve İslam Devletlerinde Kadın Hükümdarlar adlı 3 kitap yayımlamıştır.